Merhaba gezgin. Burada antik bir piramit var. Gel de bunun içine bir gir, kontrol et bakalım.
E, derim abicim, benim işim zaten bu.
Bana uğramadan nereye gidiyorsun? Benden bir şeyler satın almak ister misin?
Ya hiçbirinizden bir şey satın almak istemiyorum. Beni rahat bırakın. Ben direkt piramite koşacağım arkadaşlar. Biri beni çevirdi gene yolda ya. Kolu indir oradan piramite git falan diyor bize arkadaşlar. Bizim zaten işimiz bu. Hemen kolu indireceğiz. Doğru piramite koşacağız. Koş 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 koş. Bu kolu ben nasıl indireceğim? Ha tamam tamam, şuradan zıplanıyormuş arkadaşlar. Hemen şöyle kolumuzu indirelim. Oo, piramidin kapısını açtık. Şimdi doğru piramidin içine koşun. Koş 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 koş. Burada bir tane kız durmuş. Bekliyor böyle boş boş. Neyse biz işimize bakalım arkadaşlar. Direkt piramide dalalım. Oo, piramidin içi de güzelmiş ha. Allah, yeşil şeylere bastım. Arkadaşlar dakika bir gol bir yeşil şeylere bastım ya. Şuradaki çömleğe bakarken. Ben galiba sürekli öleceğim yine bu bölümde. Siz şimdiden videoya bir like bir de abonelik atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ben direkt koşmaya başlıyorum. Ama dikkatli koşacağım. Yeşil şeylere düşmek istemiyorum. Direkt öldürüyorlar. Oo, burada Mısır firavunların tabutları var arkadaşlar. Bakın şu simge Amon'un simgesi mi, öyle bir şey olması lazım. Neyse ben de şimdi sallamayayım. Burada da bir sarmaşık bize yol yaratmış. Sarmaşıktan bir ince gidelim bakalım. Bizi ne tarafa götürecek acaba bu sarmaşık? Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, sarmaşıktan geçmeyi başardık. Bu köprüler kırılıyor mu? Şöyle bakalım. Hayır. Ya ben niye sürekli ölüyorum ya? Bu köprü galiba kırılmıyor arkadaşlar. Fazla kasmaya gerek yok. Aynen ben kırılıyor kırılıyor hızlı hızlı zıplayayım dedim. Ama kırılmıyormuş. Boşuna hızlı zıpladığım için öldüm. Koşalım koşalım. Aa, ileride bir tane silindir var. Vallahi bu silindir bizi ezer, pastırma yapar arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Aa, orada delik mi varmış girecek? Bu Nicole sen de çok zeki kızsın ha. Hemen gidelim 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 gidelim. Şurada en uçtaki deliğe girebiliyor muyum? Allah, giremiyorum giremiyorum. Silindir geldi. Silindir geçti, hemen kaçalım arkadaşlar. Deliğe girmeye gerek yok. Direkt en sona gidelim. Koş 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 koş. Oo, uzun çiviler. Güzel güzel. Ama ben çiviye dokunmadım. Ben çiviye dokunmadım ki arkadaşlar. Zıplamak gerekiyor galiba üstünden. Garipmiş ya. Hop şöyle de zıplayalım. Şöyle de zıplayalım. Şöyle bir duralım bakalım. Çivi çıkar bir de ölürüz falan. Dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Hoppa, çivilerle işimiz bitti. Bir daha koşuyoruz. Koşun. Hmm, burası neresiymiş ki acaba? Buranın galiba inşaatı henüz bitmemiş arkadaşlar. Tahtalara baksanıza. Direkt tahtalar, çiviler. Burası galiba Mısırlı insanlar tarafından hala inşa ediliyordu bıraktıklarında. Oo, hoppa. Ee, nereye geldik biz? Şu kuru kafayı kafama takabilir miyim? Yok arkadaşlar, takamıyormuşum. Hoppa, arkamızdan şey indi. Nereye gideceğim ben? Nereye gideceğim ben? Hızlı hızlı geliyor bunlar. Allah. Arkadaşlar oyun iki boyutlu oldu. Az önce nasıl bize şey yaptı? Tuzak kurdu o da. Birden sıkışmaya başladı iki taraftan dikenli şeyler. Vallahi ölecektik oradaki deliği açmasak. Direkt kolu indirdik, deliği açtık, hop anında kaçtık arkadaşlar. Oyun iki boyutlu olması çok garip değil mi ya? Gerçekten komik oluyor. Hoppa, ateş topu mu? Şöyle gidelim hemen ateş topu gelmeden. Hop, ateş topunu yine kandırdık arkadaşlar. Gel gel gel, ateş topu seni bekliyorum, hadi gel. Allah, ateş topu geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi kaçıyoruz, ateş topu gelemeden hızlı hızlı kaçmamız lazım. Geliyor mu geliyor mu geliyor mu geliyor mu? Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Vallahi gelemedi hoppa.
Evet arkadaşlar yine lav akan bir yere geldik. Hop şöyle taşların üstüne zıplayalım ki lava düşmeyelim. Ulan ucundan düştüm be. Ucundan nasıl düştüm arkadaşlar ya. Tam da ona tutundum ama yukarı kaldıramadım kendimi, ayağım kaydı düştüm. Şaka gibi görüyorsunuz değil mi? Oo, bu da bunların tanrıları mı ki acaba? Zeus desen Mısır'da Zeus'un ne işi var? Vallahi seni çıkaramadım be abicim ama neyse bir ara çıkartırız artık. Allah ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ulan altınları gördük yere yuvarlandık ya. Yine kafayı gözü patlattık. E ben buradan nereye gideceğim? Bu kapı kapalı şimdi. Kral yolu galiba burası arkadaşlar. O yüzden buradan gidip o kapıyı açacağız bence. Buradan hızlı hızlı gidelim bakalım. İleride kol mol bir şeyler var mı? Çevirecek, indirecek. Aa, hazine mi bu? Ver bakayım şu hazineyi. Oo, işte bana böyle gel. Arkadaşlar kılıç buldum. Şu kılıca baksanıza. Hop şöyle zıplayayım bakalım. Orada kapı açıldı mı? Demek ki orada yaratıklar falan var. Savaşacağız. Çok iyi be, çok iyi be. İşte şimdi heyecanlandı bak. Kılıcımı yerine takayım diyecektim. Yeni düşmanlar geldi. Gelin bakalım. Hop şöyle bir tane sana çaksam. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar bunlar bayağı güçlüymüş. Birini birini haşet ettim mi? Aa beni öldürdüler ya. Bunların kaç canı var şu an hala? elli canım var bunların, yoksa on mu kaldı? on kalmış. Hop bir tane şöyle sana bir çakayım. Çaktım. Çaktım arkadaşlar, bunu da öldüreceğim. Lan vuruyor vuruyor, niye ölmüyor bu? Hah bunu da öldürdüm arkadaşlar. İkisini de yatırdım yere kılıcımla, gördünüz mü? E sen ok mu atıyorsun? Sen oku nereden buldun ya? Bana da ok, bana da ok. Hemen bana ok verin. Nereden buldun oku? Bunları mı kırdın? Aa şurada hazine var arkadaşlar. Kesin bunun içinde ok var. Hemen koşalım koşalım. Şunun içindeki oku almak için sabırsızlanıyorum. Hadi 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 ver bakayım bana oku. Aynen. Ben kılıç istemiyorum. Bana ok ver. Ben okçu bir adamımdır. Uzaktan ok atarım. Hop. Oo bayağı da güzelmiş ha. Şuraya bir tane çakayım. Şunun da kırmızıya bir tane çakayım. Vallahi nişanım da çok iyidir arkadaşlar. Şöyle koşalım koşalım koşalım. Hop hop hop. Çok da artistik zıplıyoruz ha. Ama kız bizden bir tık daha iyi ok atıyor gibi arkadaşlar. Şöyle çaksam bir tane. Hadi ama paneller ne zaman çıkacak? Ha galiba şuraya ok atınca paneller çıkıyor. Tamam arkadaşlar şimdi anladım ya. Ben de salak gibi panel çıksın diye bekliyorum. Şimdi buradan bir şeyler çıkıyor mu? Herhalde çıkmıyor. Hemen hızlı hızlı gidelim mi? Tamam buraya yukarıdaki dikenler giriyormuş. Koşalım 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 koşalım. Ama benim okum gitti ya. Bak şimdi hiç iyi olmadı bu. Bak gene burada cüce cin var. Hoppa şu aşağı bir atlayalım da kılıç bizde kaldığına göre hala bize kılıç lazım. Gel bakalım şurada bir düşman var. Ben seni bir paramparça edeyim oğlum. Aferin. Burada ne varmış? Şöyle bir gezelim bakalım. Ne tarafa gitmemiz gerekiyor acaba? Şurada da bir tane düşman var. Gel bakayım oğlum. Sana da bir tane çat. Bir tane daha. Öl lan öl. Ah arkadaşlar bunu da paramparça ettik. Geziyorum bakalım ortalarda başka bana karşı koyabilecek bir düşman bozuntusu var mı diye. Gel bakalım oğlum. Bir tane de sana öl lan oğlum. Öl öl. Ulan nasıl öldürüyorsun ya beni? Arkadaşlar bunlar beni nasıl öldürüyor ben anlamıyorum ya. Vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar, fark ediyor musunuz? Vuruyorum bir tane elliden otuza düşüyor canı. Ondan sonra tekrar ona düşüyor. Bir daha da yok. Adam ölmüyor. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Bak.
Bak şuna mesela vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Oh şimdi öldürdüm ha, güzel. Galiba tam içine girdiğimde ölmüyor. Yani öyle bir tahmin yürüttüm şu anda. Burada da bir tane adam var. Hop şöyle yapsak bir tane daha, bir tane daha çaksak güzel. Tamam, üç vuruşta öldürmenin yolunu keşfettik. Ve galiba buradaki herkesi de öldürdük arkadaşlar. Şimdi çıkış yolunu bulma zamanı. Ne taraftı ki acaba bu çıkış yolu ya? Ben şu çıkış yolunu bir arayıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar çıkış yolunu buldum, atlıyoruz. Hoppa! iki saattir arıyorum ya. Evet, elimde kılıcımla şu anda büyük dövüşe hazırım. Gel bakayım buraya. Hop bir tane çaktım. Bir tane çakamıyorum ben buna. Arkadaşlar tam çaktım şimdi ve beni bayılttı. E ben bununla nasıl savaşacağım ki bu kadar fazla? Hop şöyle çaksam bir tane. Hop bir daha çaksam. Çaksam. Hop. Arkadaşlar bayağı vurdum, yine beni öldürdü. Ama her öldürdüğünde yine de canını düşürmüş oluyoruz. O yüzden sıkıntı yok. Bu sefer deli gibi vuracağım onu, öldüreceğim onu. Gel buraya. Hoppa. Şöyle bir tane daha vursam. Bir tane daha çaksam. Arkadaşlar bunu öldürdüm. Kapıyı da açtık. Şimdi gidiyoruz be. Güzel. Vallahi zor öldürdük ama adam çok güçlüymüş ya. Şunların üstünden de zıplayalım. Kılıcım nerede benim? He? Kılıcım elimde. Of, dikenler ne girdi ha. Kılıca bakarken yanındaki dikenler çok fena girdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Hemen koşalım koşalım. Dikenler tekrar bize girmesin. Hop hop şöyle artist artist zıpladık. Şuradan ateş mi çıkıyormuş ya? Amma değişik tuzaklar yapmışlar. Vallahi bu piramitler çok tehlikeli oluyor arkadaşlar. Siz siz olun, sakın piramitlere gitmeyin. Şuraya ne yapacağım? Burası başka bir şey. Şuradan kolu bir indirelim bakalım bizi aşağı mı yukarı mı? Oo yukarı çıkarıyor, güzel. Çıkar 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 çıkar. Hızlan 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 oğlum, bu kadar yavaş gitme ya. Bir ton işimiz gücümüz var. Tamam arkadaşlar sonunda geldik. Topuzların olduğu bir mekana getirdi bizi bu asansör. Hop şöyle bir topuzdan mı geçelim? Şöyle bir topuzlar çok tehlikeli olur arkadaşlar ama bunlar çok yavaş yavaş sallandıkları için bize hiç tehlike arz etmiyorlar yani. Bu da şöyle geçsin. Oh bir güzel gidelim. Şöyle duvarı da bir kırayım. Buradan nereye gideceğim? Şöyle zıplasam. Aynen arkadaşlar bu şekilde gidecekmişiz. Burada bir basınç plakası gibi bir şeyim vardı. Sanırım yoktu vallahi. Yürüdük gittik direkt üstünden. Ne değişik bir bitki ya bu, asitte büyüyor. Allah! Asitte büyüyen bitkinin yanından asite düşme keyfi. Evet. Hop hop şöyle zıplasam. Vallahi burayı biraz zor yapmışlar ama geçebildik arkadaşlar. Güzel. Şöyle ipimize çıkalım. Halat bırakmışlar buraya bizim için. Çok da iyi olmuş vallahi, lazımdı çünkü. Hop şöyle zıpladık. Şuraya da bir geçebilirsem, bunların aralarını biraz uzak yapmışlar. Ya da ben ölürken artık az zıplamaya başladım. Allah düşüyordum az kalsın, çok korktum ya. İpimizden de çıktık arkadaşlar. Hop şunların üstünden zıplaya zıplaya artık finale doğru gidiyoruz. Çok az kaldı, farkında mısınız? yüzde doksan bir yapmışız. Şöyle düşmeden bu köprüyü de geçersek. Arkadaşlar baya baya geçtik vallahi, piramitte sanırım çıkıyoruz. yüzde doksan dört dedi, vallahi bitişe gidiyoruz. Şuradan da yukarı çıktıktan sonra bizim işimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu piramitten kurtulduk demektir. Hemen çıkalım merdivenimizi keyifle şöyle piramitten çıkışımızın şerefine. Allah nasıl düştüm ya ben? Oradan bir insan nasıl düşebilir ya? Gerçekten çok garip. Hemen şöyle merdivenimi çıktım. Bu sefer dikkatli dikkatli şuraya zıpladım. Buradan buraya hop bir merdiven daha.
Bunu da hemen çıkalım arkadaşlar hızlı hızlı. Buradan nereye gitmem lazım? Buradan karşıya geçeceğim galiba. Anahtar var. Anahtarı alacağız. Tamam. Şimdi oldu. E bu anahtar nereye açıyor? Şöyle zıplar mıyım? Vallahi çok zorlu yerler. Burada düşünce zaten direkt ölüyorsunuz. Hop şöyle zıplayayım gene. Şuradan şöyle gidip merdivene çıkacağız arkadaşlar. Anahtarımızı aldık. Görevimiz bitti. Artık oyunu bitirmemize çok az kaldı. Sadece koşacağız. Koşacağız ve merdiven çıkacağız. Buradan buraya zıplar mıyım? Oh be. Buralar çok aralıklı yapmışlar. Çok korkuyorum düşeceğim diye. Düşersem çünkü çok aşağıdan tekrar çıkmaya başlayacağım. Oh! Sonunda kapımızı da açtık ve finale geldik. Hemen şu lavlı yere de geçelim arkadaşlar. Finalimize geçelim. Hop, son engelimizi de açtık ve elimde kılıçla mekana girişimi yaptım. Hoppa, zafer pozu. Evet arkadaşlar, bu piramitten kaçışımı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.